Haydi bismillah. Oo!
Solmadan gel artık aşkın Olsa da kırılsa kalbimin dili, küçücük dünyamda bir sen senin. Gönül yazıyla yazdım kalbimi. Solmadan gel artık yazıyla yazdım kalbimi. Solmadan gel artık aşkın
Kaç kişiyle gelmişler bu öyle?
Günümüzde evlilik teklifleri artık biraz klasikleşti gibi geldi bana. Hani o da mesela kafelerde, restoranlarda genellikle böyle şeyler yapılıyor. Ben de nişanlımın dedim iş yerine gideyim, çalıştığı ortamı hem oraları gezerekten hem dedim bir sürpriz olsun. Tam iş anındayken böyle bir şey yapmak aklıma geldi. Birden arkadaşlarla girdik, yani aniden oldu.
Açıkçası ben böyle bir şey hiç beklemiyordum. Orada direkt nişanlımı görünce önce korktum. Aniden çok sevindim. Yani mutluluktan ağladık. Bütün arkadaşlarım ağladı, iş arkadaşlarım. Hepimizin bir aile olduğunu fark ettim. Özellikle iş arkadaşlarım ve patronlarım, hepsine kucak dolusu selam gönderiyorum.